İsmet abi gel sen de. Gel abi. Heh, sen anlat. Ye ye.
Ama sen konuş abi.
Şöyle tutarım ben. Evet, herkese merhaba. İsmet Bey bizim eski müşterimiz. Daha önce aracına bir kabin yapmıştık. Çadırı arabanın üzerindeydi. Almamıştık o zaman. Şimdi neden dolayı onu arkaya aldık abi? Önce istiyorsan sana onu soralım.
Önceki çadır yan taraftaydı. Çadırın yan tarafındaydı. Ses, sarkma oluyordu. Sesi çok şey yapıyordu. Ön tarafta rahatsız edici olduğu için sizin yan tentte açılan 360 derece olan çadırınız ideal olarak, ses olarak, güvenilir olarak sağlam olduğu için onun için size şey yaptım. Ürününüzü yani gördüğüm şey sitelerinizde yani hoşuma gitti onun için.
Ama ledlerini yapmaya vaktimiz kalmamıştı. Biraz geç saat olmuştu. Şimdi İsmet Bey geldi. Ledlerini döşedik. Şimdi bu ledleri nasıl aydınlatacağız? Nasıl aktif edeceğiz onu gösterelim. Bir çakmaklık soketi yapıldı bu şekilde. Bu çakmaklık soketi burada zaten daha önceden bir enerji panosu vardı. Bu yine burası soketli. Bu kılıfın içinde duruyor bu soket. 60 soket. Kablo getirilip kampa gidildiğinde, buraya enerji verildiğinde şöyle şurayı gösterelim. Gündüz olduğuna bakmayın. Akşam burayı bu lambalar, bu ledler ışıl ışıl edecektir. Çok da güzel aydınlatacak. İç bagajı gösterelim. Yani aslında bu tamamen doğal hal. Yani ne kadar süslesek de işin sonunda kullanım buna dönüyor. Buzdolabı, sandalyeleri, şezlongu. Şimdi şey yapacağız. Bir sonraki gelişinde inşallah bu kasanın içerisine sabitleme yapacağız. Manyetik sabitleme ve arkaya da su tankı yapacağız. Bunu bu şekilde dönüştüreceğiz. Bu buzdolabını sabitleyeceğiz. Bunları artık bir şekilde bakacağız. Yani nasıl yerleştirebiliriz? Nasıl daha düzenli bir hale getirebiliriz? Ona bakacağız. Bu araçta iki tane yan dolap var bu arada. Kısmını gösterelim. Yani iki tane yan dolap konulduğunda bu şekilde. Diğer tarafı da açalım. Artı iç ledler yenilendi bu arada bunda. Bu şekilde. Burası da diğer şoför tarafı yan dolabımız. Yani burası arabanın bütün ortalığı dağıtan her şeyi toparladı değil mi bu?
Evet, çok. Önceden arabanın içinde 3 tane saklama kabı vardı. 3-4 tane. O araba içeride hacim olarak kapattığı için bol çanta koyamıyorduk. Şimdi bu yan taraftaki dolaplar benim için çok ideal oldu.
Hı hı.
Yani tam bir ihtiyaçtır. İçeride mutfakta bir dolap açarsın, bir şey istersin, bardak, bir çanak, tavası, her şey artı o bir tarafı da aynı. İhtiyaç olarak çok güzel.
Evet. Onun dışında başka, güneş panellerini buraya aldık.
Evet.
Güneş panellerini bu kısma aldık.
Şuradan onu bir yukarıdan görüntüleriz. Dolayısıyla şu an aracımızda güneş panelleri var. LED'ler takıldı.
Evet.
270 derece tente takıldı. Tentelerin LED aydınlatması yapıldı. Bu yan dolap zaten daha önceden vardı. Bu yapılmıştı. Kasa içi LED aydınlatmalar yapıldı. Şuradaki sağlı sollu LED aydınlatmalarımız yapıldı. Bu yan dolap yine daha önce vardı zaten. Bu da duruyor. Şimdi daha sonrasında yapacağımız işlemler, bunu burayı biraz daha derli toplu hale getireceğiz. İçeriye o magnetlı sabitleme, kasa sabitleme aparatımızdan koyacağız. Arkaya su tankı ve şu dolaplardan bir tanesini tesisat çıkışlarını dolabı haline getireceğiz. Dolayısıyla burası bayağı bir toplanmış olacak. Su ihtiyacı da tamamen giderilmiş olacak. Şimdilik bunlar. Var mı diyeceğiniz bir şey abi?
Teşekkür ederim. Güvenilir adres.
<laughs> Eyvallah.
İnanın yani güvenilir. Bir ufacık bir şey hatası bile şey olsa hemen yardımcı oluyorsunuz.
Eyvallah.
Ufacık bir şeyde. Onun için size sağ olun Emre Bey.
Eyvallah.
Yani güvenilir adres.
Teşekkür ettik. Sağ olun.
Birebir diyalog kurmamız önemli.
Sağ olun. Görüşmek üzere.
Sağ olun.